Yeah. Spot ışık, bass drop, ter akar. Bu sahne değil, bu savaş alanı bro.
Hadi! Sefbas sever bench, teke der, düşürmeli genç. Ağırlık iner, kalp vurur sert. Zemin titrer, tempo hep net. Bu flow değil, bu pre-workout set. Salona girdim, beat patlar, focus bendeyim. Formda vücut, mental king, motive sendeyim. Ayna der ki devam et, sen olsun. Kas değil sadece, bu inançla yoğrulmuş. Drop set, superset, karışır plan. Yük ağır ama durmam, bana fark etmez zaman. Protein içtim, beat girdi tam kıvam. Sefbas bench'te, ben yine şamp modumda man. Sefbas sever bench, teke der, düşürmeli genç. Ağırlık iner, kalp vurur sert. Zemin titrer, tempo hep net. Bu flow değil, bu pre-workout set. Rakip çok ama sahne dar. Her biri bakar, ben devam kar. Zirveye tırman, durmam asla. Tek eder ben, tek başıma da varım ha. Spot altı yanar, beat patlar. Adım geçer, replay atlar. Düşürmeli genç, mod hep high. Bu grind bitmez, sabah başlar. Her gün rekor, her gün yük. Ağırlık kalkar, kalp de büyür. Şu flow'un sesi motivasyon full. Spor değil bu, ritüel, kült. Sefbas sever bench, teke der, düşürmeli genç. Her rep rekor, tempo hep sert. Ter akar damla damla, flex net. Bu bir değil bro, bu salona set.